Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç sevenleri için yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuzun bir araya geldiği muhteşem görüntüleriyle sizleri mutlu eden Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu en güzel ve en özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.